Uzun zamandır ee, şey yapmıyordum yani, B S videosu çekmiyordum. Bayağı uzun zaman oldu. Çünkü ben e, çok uzun zamandır yani oynuyorum. Şimdi hiç video yapasım gelmiyor. Çünkü hep yani shorts atıyordum. Şimdi B S oynayacağız işte. Ben yeneceğim herkesi. Aa, lan dokuz yüz kupa girdim. Arkadaşlar, sizce alır mıyız? Lütfen alalım.
Can't believe I have to do this.
Ben bunun editini yapacağım da Allah'ım.
Yikes.
Gel buraya. Öldü. Tamam, sorun yok. Aldık arkadaşlar. Tamam, ilk. Neyse.
You can't make me.
Helal. Teamimiz iyi arkadaşlar bak. İyi oynuyoruz. Şu an çok az kaldı kazanmamıza. Allahu Ekber diyorum.
Leave me alone.
Son maçı yapalım. Çünkü arkadaşlar ben çok uzun video sevmiyorum. Bir de siz de sevmiyorsunuzdur yani. Boş boş uzun video çekmeyelim ya. Yani bir sekiz dakika istiyorsanız çıkabiliriz. Yorumlara yazarsınız. Bir de ben o kadar ünlü bir YouTuber değilim. Bana bir abone olun ya. Lütfen bana bir abone olun. Bana bir abone olun. Ben bir kaç abone olayım? Bir beş yüz abone olayım. Yani ben beş yüz abone yapıyoruz beni bugün. Yani bu videoyla beş yüz abone olacağım. <laughs> Rüyamda olurum ancak. Hadi be. Of! Oh my god! Gördünüz değil mi? Acayip iyiydi bu arada. Ben onu maç sonu izleteceğim. beş. Ya vur! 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 <laughs> Vur. Vurabilirsin. Ben size güveniyorum. Ben olmasam var ya. Ben olmasam hayat daha iyi. Lan nereye atlıyorum ya? Geç, geç. Allah! Allahu Ekber. Beyler. Hadi at, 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 at. Pas at, pas at, gol, gol at, gol at. Heh, eyvallah. Sonunda. Oo, dur. Aldık arkadaşlar. Ee, videom bu kadardı. Ee, yani ne kadar video yapayım zaten. Ya bu kadardı videom. Ee, eklemek isteyenler işte böyle alsın ekran kaydı şu an. Ekran yani alsın. Bekliyorum hadi. Almışsınızdır herhalde. Görüşürüz.